Birinci Bölüm. Debre bin dokuz yüz bir. Karanlıktan dağların eteklerine sinmiş gibi duran dertli bir köy vardı. Yeni günü selamlamaya hazırlanıyordu. Başkasına ait bir sevinci beklercesine. Her sabah başka bir gül goncasını dalında bulan dikenli bir dal misali. Bir ezan sesi mesafedeydi şafak. Güneş kül altında kor sanki, üflesen doğacak. Çoban Ömerlerin hariminde ibikleri solmuş kart bir horoz ötüyordu. Çitlembiklerin üzerinde ateş böcekleri. "Şşt, uyan, ezan okunacak de şimdi," dedi örgülü saçlarına ak düşmüş kadın. Gün doğarken uyanmaya alışıktı Çoban Ömer. İkiletmeden kalktı döşekten. Sofada elini yüzünü yıkarken "Kızancıklar kalktı mı?" diye seslendi. Hasan küpeklere bakmaya çıktı. Satber de sabahlık koy veriyor. Kısacık bir minaresi vardı Debre'nin. Bir de ezanı sabah makamında okuyan çatal sesli bir hocası. Çoban Ömer her sabah ezanın bitmesini bekler, sonra oğluna "Hadi bakalım Hasan" diye seslenirdi. Yolcu yolunda gerek. Köylüler sürünün toplanma vaktini biliyorlardı. Çoban köpekleri bağırışırlarken evlerden salıverilen koyun ve keçiler daracık toprak yollara doluşuyordu. Hayvanların boyunlarındaki çan sesleri her sabah aynı saatlerde dağ yamaçlarından Kayalar Ovası'nda yankılanıyordu. Otlaklara varmak için ise köyün yukarı mahallesinden ayrılan yayla yollarına sapmak gerekiyordu. Eskiden aylarca yaylalarda kalan sürüler, dağlarda eşkıyaların kol gezmeye başlamasından sonra köylerin kendi meralarında günübirlik otlatılmaya başlamıştı. Köyden çıkmalarına az kalmıştı ki sürü sahiplerinden birisi "Ömer" diye seslendi. "Senin kızan böğün bende kalsın" dedi. Ricadan çok emir gibiydi sesinin rengi. "Koyunların damından çok tezek birikti. Yemeciğini vereyim de senin Hasan atsın tonları." Çoban Ömer itiraz edecek oldu. "Agacım, iyi de sürü çok galaba. Bir başıma nasıl getirip götüreyim hayvancıkları?" Lakin sürü sahibi oralı olmadı. "Sen bilirsin işini. Kızan bana lazım. Hem üç beş kuruş cebine para da koy veririm." Adamın hatırı vardı. Sürüye en çok hayvan katan köylülerden birisiydi. Çoban Ömer gönülsüz bir sesle "Ey ya, töyle olsun" diye cevap verdi.
Hasan dudak kıvırdı. Tezek aktarmaktansa hayvan otlatmaya gitmeyi tercih ederdi. Ama ona soran yoktu. Çaresiz babasına uydu. Sürü sahibinin eline tutuşturduğu ahşap saplı yabayı yere dayadı. Bir müddet sürünün geçişini seyretti. Sonra o günkü işini yapmaya koyuldu. Sürü meraya vardığında vakit epeyce ilerlemişti. Ağaçların arasından geçerlerken daldan dala sıçrayan güneş kesilmiş bir limon dilimi gibi gökyüzüne yerleşmişti. Bulundukları yer epeyce yüksekteydi. Arkasını döndüğünde Kayalar Ovası yemyeşil bir yorgan gibi ayaklarının altına serilmişti. Önlerinde ise dağ silsilesini oluşturan mor tepeler sırt sırta vermişçesine dizilmişlerdi. Kaya dibinde kaynayan bir pınar vardı. Çoban Ömer pek severdi burasını. Her zaman yaptığı gibi pınar başındaki yaşlı ağaca arkasını yasladı. Belindeki kuşağı sıkıştırdığı kavalı eline aldı. Her sabah sürüyü yaymak için çaldığı havaları üflemeye koyuldu. Keçiler ormanın kenarındaki çalıları kemirmeye başladı. Koyunlar beri taraftaki çayıra yayıldı. Oğlu yanında olsa iki lafın belini kırarlardı. Evvelki sene Sarıgöl tarafındaki Erdoğmuş köyüne gelin giden büyük kızı Esme'den bahsederlerdi. Nasıl da özlemişti kızçeciğini. İlk göz ağrısıydı o. Baba ocağındayken evlerinin neşesiydi. Allah var ya, istemeye geldiklerinde hiç vermek istememişti. Kaç kere geri çevirmişlerdi de en sonunda görücülerin ısrarına dayanamamışlardı. Sonra biraz da babasının gül yüzlüsü Sadberk'ten dem vururlardı. Hasan'ın küçük ablası, ağırbaşlı, güzeller güzeli Sadberk. Esme'yi zorla verdim ama eve gelin almadan küçük kızçemi kimseciklere vermem deyip dururdu. on beş yaşındaydı Hasan. üç beş seneye kalmaz düğününü yaparlardı kızının. O vakte kadar paşa konağından isteseler Sadberk'i vermezdi. Kız çocuklarını çok severdi Çoban Ömer. Gelini olunca onu da kendi kızı kabul edecekti. Ha bir de Ayşe vardı tabii. Onunla evlenmek için dünyaları karşısına alan yeşil gözlüsü. Kesriye Gölü kenarında cennetten bir köşede yaşarken uzak bir köyde çobanlık yapan bir adama kaçarak evlenen deli kız. Üç evladının anası. Bir damla gözyaşına kurban olduğu Ayşe. Gün yükselmiş, köpekler bir gölgede uyuklamaya başlamıştı. Ormandan beri tatlı bir yel esiyordu. Bu sakinlikte en iyisi biraz kestirmekti. Hasan öğlen olmadan işi epey kolaylamıştı. Terleyince üstündeki dolamasını çıkartmış, içliyle kalmıştı. Biraz soluklanmak için yabaya yaslanmıştı ki onu işe koşan sürü sahibi çıka geldi. Elinde tuttuğu tepside bir somun ekmek, bir tas tarhana çorbası ve yarım soğan duruyordu.
Hayvan damının iç tarafındaki duvarda kandil koymaya yarayan bir çıkıntı vardı. Acıkmışsındır diyerek elindekini oraya bıraktı. Sırtını dönüp çıktı kapıdan. Delikanlı yabayı duvara yasladı. Sağ olasın agam diye seslendi arkasından ya, adam hiç oralı olmadı. Kendince büyüklük taslayanlara alışıktı Hasan. İçine attı kızgınlığını. Tepsiyi yerinden kaldırmaya gerek bile duymadı. Somunu bölerek çorbaya doğradı. Öylece ayakta kaşık sallamaya başladı. Daha üçüncü yudumda boğazı düğümlenir gibi oldu. Lokmalar boğazına dizildi. Köpeklerin hırıltısına uyandı Çoban Ömer. Ne oluyor ya diyerek doğruldu. Ormanın içinden birkaç atlı çıkmış, hayvanlar onlara havlıyordu. Hayırdır inşallah dedi ya, bu ıssız dağ başında karşılaşacağı adamların tekinsiz olacağını o da biliyordu. Arkadaki tepeler adıyla sanıyla karlı dağlardı. Bırak köyü kasabayı, bir tek kulübe bile bulmak imkansızdı. Hem Osmanlı'nın hem de Yunan'ın çapulcusu bu dağları mesken tutardı. Çoban Ömer ilk defa eşkıyayla karşılaşmıyordu. Böyleleri aç kalınca kurt sürüleri gibi köylerin meralarına iner, çobanlardan bir keçi veya koyun isterlerdi. Çoban kısmında para pul olmadığını da bildikleri için alacaklarını alırlar, daha fazla bulaşmadan çekip giderlerdi. Hal böyleyken gelenleri tahrik etmenin manası yoktu. Islık çalıp köpekleri yanına çağırdı. Atlılar beş kişiydi. Acelesi yokmuş gibi ağır adımlarla yaklaştılar. Kalimera Voskos diye selam verdiler. Yüzlerinde meymenet yoktu hiçbirisinin. Hava sıcaktı. Yaz güneşi dağı taşı kavuruyordu. Deminden beri geçmek bilmeyen zaman dipsiz bir kuyuya yuvarlanmış gibi hızlı akmaya başlamıştı. Zavallı adam eşkıyaların birbirine bakmalarına bir mana veremedi. Açsanız bir hangisini alın götürün dedi sesini titretmemeye çalışarak. Önde duran eşkıyanın iki yanındakiler bellerinden piştovlarını çıkardı. Hiç tereddüt etmeden iki köpeğe birer tane sıktılar. Kurşun sesleri dağlardan yankılanırken başlarından vurulan hayvanlar inleyerek yerde can çekişmeye başladılar. Çoban Ömer korkuyla iki adım geri çekildi. Kaşlarını kaldırarak eşkıyalara baktı. Alnı kırışmış, soluğu kesilmişti. Eşkıyaların başı olduğu anlaşılan adam belinden çıkarttığı piştovu sağa sola sallayarak "Bu sürüye Nasliş taraflarında epey kırmızı lira sayarlar" diye sırıttı. Bir yandan da silah sesinden ürken atını yatıştırmaya çalışıyordu. Adamların niyeti belli ki bütün sürüyü alıp götürmekti. "Yapmayın agacıklarım, sürüyü çaldırırsam köyde beni öldürürler" dedi biçare çoban dudaklarını titreterek. En öndeki "Sen buna kafayı takma, o işi köydekilere bırakmayacağız" diyerek piştovu ona doğrulttu. Gaddarlıktan zevk alır gibi bir hali vardı. Tetiği çeker çekmez yanındakilere döndü. "Hadi acele edin, köylüler başımıza üşüşmeden sürüyü toplayıp götürelim." Çoban Ömer sırt üstü düşmüştü.
Alnının ortasından vurulmuş, yüzü kan revan içinde kalmıştı. Aynı gece. Balkanlarda akşam gözleri yollarda kalmak demektir. Güneş binbir kollu bir şamdan gibi ufukları yakarak çekilirken yüreklerin asılmasıdır biraz. Karanlıklara teslim edilemeyecek kadar kıymetli ne varsa hepsinin derdini çekme vaktidir. Sanma ki insanların kavgası güneşle. Ne yapsın Ademoğlu? Can da gitmiş, yongası da. Akşam ezanı okunurken köye girerdi Çoban Ömer. Öylesine şaşmazdı ki Debreliler namaz vaktinin geldiğini hocanın kısık sesinden ziyade keçilerin boynundaki çanlardan anlarlardı. Haliyle gece karanlığı çökmeye başladığı halde sürü gelmeyince köyü bir telaş aldı. Önce birbirlerine sordular. Sonra bir haber almak için Çoban Ömer'in evine dayandılar. Baktılar ki telaşın büyüğü orada, hepten canları sıkıldı. Ömer'in başına bir iş gelmiş olmasın diye mırıldandı bir tanesi. Ayacığı taşa gediye deyip de düşmesin. Bilmem ki gelirdi şimdiye ka. Bak sen şimdi sıkıntıya şimdi. Yok be ya, hemencecik telaş vermeyin. Vakti şaşırmıştır. Az bekleyin, gelir te şimdi. Çoban Ömer'in kızancığı boynuna heybesini astı. Ben hele gidip bir bakayım dedi. İri adımlarla yola koyuldu. Köylüler Hasan'ın arkasından baka kaldılar. İçlerinden biri o değil de öğlen üzeri yukarılardan üç el silah sesi patladı sanki. Sesleştirdiniz mi? Bulgar mahallesinden gelmiştir o be ya. Dairede sıçan görseler kurşun atmak ararlar. Kısa bir sessizlik oldu. Herkes dudak bükmüş ne yapmak gerektiğini düşünüyordu. İtiraf edecek değillerdi ama aslında Çoban Ömer'den ziyade sürüye verdikleri hayvanlar için endişeleniyorlardı. Nihayet dağda en çok hayvanı kalanlardan birisi "Akşam akşam kızancıyı yalnız salmayalım, ne olur ne olmaz" diye atıldı. Ömer'e bir şey olmuşsa karanlıkta sürüyü nasıl toplasın Hasancık? At kuşanalım, biz de çıkalım dağa. Doğru söylersin. Hadi o white. Köylülerden biri Hasan'ı atının terkisine almıştı. Mera'nın olduğu düzlüğe yaklaştıkça delikanlının yüreği iyice daralmaya başladı. Etrafta sürüden yana en küçük belirti yoktu. Babasının başına bir sıkıntı gelmiş olmalıydı. Hayvanlar da ormana dağılmış ya da bir yerde toplaşmış kalmışlardı. Hava iyicene karardı. Az daha gecikirlerse hayvancıklar canavarlar keser maazallah dedi bindiği atın sahibi. Hasan duymazdan geldi. Onun aklı fikri babasındaydı. Atı tez olanlar Mera'ya evvel vardılar. Lakin onlar pınarın başında kanlar içinde yatan Çoban Ömer ve köpeklerini görünceye kadar ötekiler de peşlerinden yetişmişlerdi. Dudaklarını ısırarak "Vurmuşlar zavallıcığı" dedi biri.
Diğer birisi atından indi, eğilip baktı. Cesedin eline dokundu. Buz gibi olmuş, öldürmüşler adamcığı deyiverdi. Hasan yeni gelmişti ama adamın söylediklerini duymuştu. Telaştan yalpalayarak attan indi. Babasını o halde görünce üstüne kapandı. Pıhtılaşmış soğuk kanı üstüne başına bulaştı. Boğazından hırıltılı sesler çıkartarak ağlamaya başladı. Kim bilir hangi eşkıyanın işi diye söylendiğini duydu birisinin. Sürü nerede? Çalmış olmasınlar. Üçünü çaldılar, beşini çaldılar. Koca sürüyü nasıl alıp götürsünler? Bakın bakalım, sahipsiz kalınca bir köşece sinmesin hayvancıkla. İzler karlı dağın yüksek tepelerine doğru gidiyordu. Gece karanlığında tekinsiz ormana girip takibe hiçbiri cesaret edemedi. Hemencecik köye dönelim. Öteki köylülere de haber salalım. Yarın sabah erkencikten silah kuşanıp takibe çıkalım dediler. Çoban Ömer'in cesedini yüzüstü bir atın terkisine yatırıp düşmesin diye bağladılar. Hasan'ın sırtını sıvazlayıp Debre'ye geri döndüler. Babasının sıradan bir yükmüş gibi öylece taşınması çok ağrına gitti delikanlının. Köye varıncaya kadar içten içe ağlayıp durdu. Evlerin arasından geçerlerken kadınların "Hii" diye bağırdıklarını, ölmüş mü diye sorduklarını işitti. Kendi harimlerine vardıklarında anası ile kız kardeşinin çığlık çığlığa cesedi taşıyan ata koşturmaları içini acıttı. Kendini çok çaresiz ve güçsüz hissetti. Fakirliğe alışıktı ama tükenmişlik hissine çok yabancıydı. Ona hayatla kavgayı öğreten babası artık başlarında değildi. Çoban Ömer'i indirdiklerinde iki büklüm olarak donup kalan cesedi düzeltmeleri pek mümkün olmadı. Çenesi ve gözleri de açık kalmıştı. Hoca geldiğinde urbalarını çıkarttılar, yüzüne gözüne bulaşan kan pıhtılarını temizlediler. Gün boyu güneşte kalan ceset kokmaya başlamıştı. Yıkayıp kefenlemek için sabahı beklemediler. Gün ışıyınca köyün erkekleri çalınan sürünün peşine düştü. Erkeklerden üç beş ihtiyar kalmıştı. Babasının mezarını kazma işi bile Hasan'a düşmüştü. Ömrü boyunca yaptığı en zor işti bu. Üzerinde çekirgelerin zıpladığı bir çayırdan babasına mezar inşa edecekti. Toprağa vurduğu her kazma yüreğine saplandı. Attığı her kürek delikanlıyı acıttı. Çocukluğuna dair ne varsa örttü. Bir mezar kazımı sürede yılların yaşını aldı. Evin hariminde helallik için toplananların neredeyse tamamı kadındı. Esme ve Erdoğmuş'taki dünürler bile son anda yetişmişlerdi cenazeye. Hocayı beklerlerken komşu kadınların "Nasıl geçinecek maaşında buncağızlar?" dediğini duydu. Babası sahip çıkamadı ki şuncacık kızana kim sürü teslim edecek gari?